Federasyonun istediği şu: tahkime git Beşiktaş, biz de sana oradan bunun yanlış olduğunu, bizim yaptığımızın doğru olduğunu tescilleyelim. Ondan sonra da her konuştuğunuzda yeter kardeşim tahkime gittiniz, tahkimin kararı var diyelim diye biz bunu onların eline vermek istemiyoruz Kenancığım. O çıkan kararın da bunlar tarafından bizim önümüze sürekli koyulacak ve bizim de önümüzü kesmek istediklerinde kullanacakları bir argüman olarak görüyorum. Argüman. Dolayısıyla bu sebebi bu. Sorduğun sorunun tahkim bu. Tahkim benim için geçersiz. Hiçbir nedeni yok. Çünkü ben sorduğum zaman söylenen çok basit bir cevap var. Yönetmelikte diyor ki eğer diyor bir konu diyor yönetmeliklerde yok ise diyor net. Bunun diyor yerine diyor federasyon karar alır, aldığı karar da geçerlidir. Tahkim bana bunu yazıp gönderecek. Ben bu şeyi ne yapayım ki? Ben adalet peşinde koşuyorum. Valla hocası playoff'u istedi, başkanı ağzını bile açmadı. Ya bir defa orası bir netleşsin de. Öyle bir şey yok. Ali Bey'e sordum ben Kulüpler Birliği'nde. Yok öyle bir şey abi dedi. Kapandı konu. Yani onu onlara soracaksın. Bu sorunun muhatabı ben değilim. Yani alınacak her türlü karar bu karardan daha adil olur. Onu söyleyeyim size. İkincisi hakemlerle ilgili ben kararımı, fikrimi daha doğrusu ben ve yönetim kurulu olarak zamanında açıkladım. Beraber yönetici arkadaşlarımla yine buradaydık, kulüpteydik. Alınmış olan eski hakemler, şimdi burada bir çok hassas cümleyi düzgün kurayım. Biraz bazen Karadeniz dili konuşuyorum ama doğru olmuyor. Ben hep yeni bir sayfanın açılmasını istedim. Yenileri gelsin istedim. Çünkü eski hakemlerimizle ilgili, eski derken eskiden beri görev yapan hakemlerimizle ilgili Fenerbahçeli diyor ki A maçına geldi bizi işte elimizden kupayı aldı. Galatasaray diyor ki B maçına geldi bizi yaktı. Beşiktaşlar diyor ki bunların yüzünden biz işte şöyle kaybettik, böyle kaybettik. Öteki başka bir şey. Yani bunlar artık sıkıntılı isimler. Anlatabildim mi? Bunların yerine yenisinin gelmesini o günkü federasyona Nihat Bey vardı, Servet Yardımcı vardı, söyledik. Sonra birdenbire bunlar oturdular, karar verdiler. Bir sürü hakemlerin gidip yenilenmesine, yenilerin gelmesine bir kapı açıldı. Fakat daha sonra hakemler işte tahkime gittiler. Orada ne hikmetse bunların geri gelmesine karar verildi. Ve sonuç itibariyle o gün futbolda hakemlerle ilgili problemin çözüleceği bir dönem başlamış iken daha ilk ayında sonlandırıldı. O günden bugüne de iflah olmayan bir hakem problemleriyle iç içeyiz. Halen iddia ediyorum. Yani ben o hakem kötü, bu hakem iyi falan demek istemiyorum. Öyle bir şey yok. Eski hakemlerin kötülük yaptığını falan da söylemek istemiyorum ama artık bunlar kamuoyunda tartışıldığı zaman yıpranıyorlar. Lale ortaya gelince Galatasaray Lale ortaya söylüyor. Fenerbahçe hakemlere söylüyor. Kayıkçı kavgası.
Değişmez. İki takımın yaptığı da bence kayıkçı kavgası. Biliyorlar, işlerine geliyor, böyle konuşuyorlar. Aslında ikisi de mutlu. Mutsuz olan diğer takımlar. Lale Orta'ya da ben geçen tebrik ettim. Umut Meder'le ilgili verdiği, yaptığı araştırma sonucunda bu penaltı değildi diyebilecek kadar yürekli. Kendisini tebrik ettik. Ama biz tebrik ediyoruz, Galatasaray istifa ediyor. Nasıl bir şeyse ben anlamıyorum yani. Yani neresini istifa diyorsunuz bilmiyorum. Herhalde onların da kendine göre haklı olduğu yerler vardır. Ama bize niye ceza veriyorlar bilmiyorum. Adam çıktı, adam demeyeyim, özür dilerim. Sayın Erdem değil mi? Çok yorgunum, affedersin. Erdem sevgili kardeşim. Biz bu ligi de bitirmeyiz dedi. Adama <laughs> ceza vermediler. Bize çatır çatır <laughs> üçer gün arayla disiplin kuruluna sevk ediliyoruz. Şimdi o zaman Erdem o gün kalkıp da ligi bitirmeyiz diyorsa biz federasyona ne söylemeliyiz bilemiyorum yani. Geç sezon sonunda konuşuyorsun. Yani şampiyon olursam konuşmayacağım, şampiyon olmazsam konuşacağım mı demek istiyorsun?